Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Veli. Arkadaşlar bugün hep beraber şekilde. Oğlum gerçek ismimi de öğrendiniz, helal olsun. Arkadaşlar ben Veli. Arkadaşlar bugün hep beraber şekilde de hesabımı kasacağım. Anana avradını sıranın. Lan lan güzel. İnternetim yok. İnternet çok kötü ya benim internetim. Arkadaşlar benim internetim kötü olduğu için. Hop attım. Yes. Yes. İlk maçımızı kazandık. Hiç kimseyi öldürmeden kazandık. Yanımda kardeşim de var. Değil mi kardeşim?
Evet.
Destansı geldi. Colette arkadaşlar belki bugün Colette kasabilirim. Bilmem. Arkadaşlar sizde bugün Colette kasasım var. Değil mi kardeşim?
Evet.
İnşallah bugün Colette kasarız. What? Oğlum 9 masada şunu alalım. Arkadaşlar bugün Bora arkadaşım, Bora diye bir arkadaşım var. Nerede o? Arkadaşlar Pikachu analist. Arkadaşlar Bora diye bir arkadaş vardı. Arkadaşlar normalde ben dün Lili ile beraber karşımda bir video çekmiştik.
Evet.
Abi Lili ortalıktan kayboldu.
Bir de Edgar kayboldu.
Hesabım nerede? Benim Edgar'ım, Lili'm, Mortis kayboldu. Size ne oldu? Anlatın arkadaşlar.
Arkadaşlar gece biz 4'te yattık. 4.30'da.
4, 4.30 gibi yattık vallahi.
Brawl Stars'ta.
İlk golümüzü yedik ama şimdi bizimkiler çıldırır. Bizimkiler diyorum da ben bunları tanımıyorum arkadaşlar. Oğlum bunlar niye noob gibi oynuyor? Tek ben mi burada pro oynuyorum? Yine lan. Aa vur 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 vur. Aha beleşik. Arkadaşlar üçleme oynasam Allah bu takım gelirse ben çıldırırım. Arkadaşlar şimdi tankmış gibi basıyorum. Oğlum gelme lan. Gelme lan uç. Oç gelme. Aha yürü git. Allah'ına. Dıt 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 dıt.
Benimkileri öldürmesinler diye arkadaşlar şu güç modumu açtım valla. Aga ver. Aga senin tutacağın topa sıçayım. Ver. Ver bana. Kaleye ver geri zekalı. Geri zekalı mal. Öleceğiz. Öleceğiz mal takım. Mal takım yenileceğiz ya. Geber. Abi bizim Frank de öldü. Lan gelme. Orospu. Allah. Hop bom. Yes. Yes attım. İlk golümü attım arkadaşlar. 4 dakikadır uğraşıyorum. Şunlarla amına vurmaya geber. Amına geber. Hadi girdi. Girdi. Vallahi girdi. Vallahi girdi arkadaşlar. 11'e 1 oynayarak kazandırmışım maçı. Ulan bu ne biçim bir rekor lan. Arkadaşlar ben az önce ne yaptığımı da bilmiyorum. 11'e 1 oynayarak maçı kazandırdım. Nasıl kazandırdığımı da bilmiyorum yani. O kadar iyi oynadım ki. Neyse arkadaşlar. Şimdi bizim arkadaş kanala bakıyor. Abi ben bunlarla girmem. Arkadaşlar önceki maç gene mal.
Aşağıda köylüler var. Hemen gideceğim abi. Şu aşağı nasıl gidebilirim? Tamam bak şöyle kıl payı şuraya tutunabilirim diye düşünüyorum. Hatta bir dakika beni görmüyorlar arkadaşlar. Şöyle şu kenarı falan tutayım aynen. O zaman 3, 2, 1.
Arkadaşlar bu takım da değil. Hiç sorgulamayın. Ben ultimi doldurduktan sonra manyağa dönüşüyorum. Frank'i bile öldürebiliyorum.
Gelin köylüler.
Gelin bakın. Hop bam. Aa, ultim doldu. Ne yapacaksınız? Ala geber. Aha. Arkadaşlar Colette ultisiyle güçlü. Yoksa hiçbir boka yaramaz Colette. Bunu anladın. Vurun oğlum. Adam Thomas 753 senin ben daha. Kendimi yerden yere vuruyorum arkadaşlar. Geber. Avradını sıranın Abi bu takım niye noob?
Tamam arkadaşlar, ben onların base'ine ışınlandım ve çok güzel eşyalar buldum.
Şimdi de bu kim am? Şeyi anladım tek bir.
Çünkü tek rengi.
Geri kalan hiçbir boku anlamadım.
Arkadaşlar benim kanalım dün akşam bir video çekmişiz arkadaşlar. Çok uzun değil mi abi?
Geri yerine koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle arkalarından dolanmam lazım.
Neyse arkadaşlar, bye. Video bu kadar.
Uyuyamadık Hadi.